Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Otis sürüm, sürümünün indirilmesini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi ekranda Firavun Otis ve Firavun Otis'i bir iki tur döndürdüm. Ve bugün sizlerle birlikte göstereceğim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, buraya Nulls Brawl yazıyoruz. Nulls Brawl ve buradan yine aynı Nulls Brawl Nulls Provide Servers, yine ona tıklıyoruz. Hep aynı zaten. Hep oraya tıklıyorsunuz. Aşağıdan indirmek falan filan basıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Download veya indirmek yazacağız. Gördüğünüz gibi V kırk dört işte download yazıyor bende. Şimdi bir seçenek gelecek. Siz ona şey evet diyeceksiniz yani. Bak böyle indiriliyor. Hemen sileyim. İndirilmesin, hemen Nulls'a geçelim. Evet arkadaşlar, Nulls'a geldim. Gördüğünüz gibi oradan ya dosyalarıma gidip indirilenlerden işte oradan indireceksiniz ya da gördüğünüz gibi az önce Chrome'dan indirilenlerden indirildiğinde öyle indireceksiniz. Otis'le bir maç atalım. Tek hesaplaşmada tamam. Yıldız gücü falan fark etmez. Ayarlamışım zaten. Bir maç, bir iki maç atalım. Hatta yeni kostümlerle de atabiliriz. Yarın B T yirmi bir kostümleri geliyor. O videoda bu videodan önce gelecek. O video yarın güncelleme geliyor diye. Ultimin dolması gerek. Öyle adamları kesebilirim. Ultisi bildiğiniz gibi şey adamları ateş ettirmiyor. Sadece hareket ettirebiliyor. Gördüğünüz gibi rozeti kazanmıştım, söylemiştim hatta. Ceza çarkı çekmiştim bu videoda. Hayır. Öldüm, altıncı oldum. beş kupa kaybettim. Aynen. Bir maç daha atalım. Ondan sonra bir tane kostümle atalım. İnşallah kazanırız. Ve birinci olup yüz altmış kupayı kaparız. İnternet problem. Kasıyor, bir bakalım.
Ama yine de fazla gözüküyor mu, kasıyor. Demek birileri oynuyor evde. <laughs> Barbar Kral'ın rozeti. Bu bir etkinlikte gelecek, öyle mücadele gibi değil. Şey, sinirli savaş topu, aha şu. Şu sinirli savaş topu rozeti gibi işte. Atıyorum yirmi savaş kazan. Elmas kapmaca o rozeti veriyor öyle. Yine görevlerde olacak o. Mücadele gibi şeyler istemiyor bizden. On, o görevi yaparsak kapıyoruz. Şu Frank sıkıntı şöyle de. Ha, ultisi doldu. Albayrak bir ulti doldurayım bari ya. Tam oynayamıyorum internet kastından dolayı. Fark etmişsinizdir. Gel. Arkadaş olmayalım bence. Hadi ultimi yedin. Hayır, Edgar var. Atlayabilir. Sıkıştım vallahi burada. Ya. Of, üçüncü oldum. kırk kupa. Aynen. yüz kupa oldu, iyi. Bir tane de yeni gelen Brawl Pass'in işte birinci kademedesindeki köpek balığı Colt'la rozetini de seçelim. Tamam. Bununla da bunu seçelim. Girelim. Sonra da videoyu bitireyim. Bu video O B T yirmi bir videosundan, işte gelecek kostümler videosundan şey daha uzunu gibi. İnternet çok kasıyor. Harbi kasıyor. Video yükler. He, niye kastığını biliyorum şu an. O video yükleniyor arkadaşlar ama o yüzden. Sebebini şimdi anladım. Gel time olalım. El Primo. Russun ama. Rus gibi gözüküyorsun da. Ya kasıyor. Ya El Primo da sattı. Dokuzuncu olduk. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Ve görüşürüz. Ve bye. Otis'le bitirin. Bye.